Herkese tekrar merhaba. Nasılsınız bakalım? Şimdi bu videoyu da çekmeden yatmak istemedim, e, bu gece. E, şimdi arkadaşlar neyi anlatacağım biliyor musunuz? Satürn Retrosunu anlatacağım. E, yirmi üç Mayıs'ta Satürn benim en sevdiğim, <laughs> e, yani sevmek de denmez de, e, yo sevmek de denir. Yani çünkü Satürn gerçekten bazı şeyleri, e, bize öğreten, bazı farkındalıklara bizi ulaştıran, e, benim, e, evet diyorum ya en sevdiğim ve, e, haritalarda da kendi hayatımda da transit anlamında da her zaman da çok önemsediğim bir gezegendir. E, Satürn'den kork- korkmamak lazım. Aksine onu sevmek lazım. Çünkü, e, başımıza gelen, e, olaylardan ders çıkartmamızı sağlayan ve gerçekten, e, bir şeye emek verdiğiniz zaman, yani böyle şöyledir, hani Jüpiter çok güzel bolluk, bereket, fırsatlar verir ama, e, Jüpiter böyle bildiğiniz hani, e, yoktan, e, sürpriz gelişmeleri hayatımıza getirir. O yüzden Jüpiter'in mucizelerini, fırsatlarını çok da fark etmeyiz aslında. Çünkü inanamıyorum, yani farkındalığı olan insanlar fark eder. Evet, gerçekten Jüpiter bana burada, e, fırsatlar getirdi dersiniz ama Satürn'ü herkes fark eder. Çünkü Satürn bizi o kadar çok sınar, o kadar çok zorlar, o kadar çok emek sarf etmeye zorlar ki o emeklerin karşılığını almak var ya, o işte inanılmaz bir şey. Yani, e, karma dediğimiz, işte ben bu hi-, konuya, ben bu, e, olaya, ben bu işe çok emek verdim. Ben bunun için çok mücadele ettim. E, ve ondan sonra o konuyla ilgili, o mevzuyla ilgili, e, meyveleri almak, onunla ilgili kalıcı başarılar elde etmek, onun size gelmesi ve, e, ödüllerini almak, Satürn'ün ödüllerini almak bambaşka bir şey. Hem çok kalıcı, hem çok sağlam, hem çok güçlü ödüller geliyor Satürn'den sonra. Evet, Satürn girdiği alanda bizi zorluyor, sınıyor, sıkıntılara sokuyor, perişan ediyor. Ee, anamızdan emdiğimiz süt burnumuzdan geliyor. Ama, e, o sıkıntılardan, e, bir şeyler çıkartırsanız, o sıkıntıları, e, fark edip, o sıkıntıların bize vermek istediği hayat yolculuğumuzda, karma anlamında bize vermek istediği mesajları alıp, bu farkındalıkla hatalardan ders çıkartıp bazı şeyleri düzelttiğimizde veya yapılması gerekeni yaptığımızda, evet sen bu iş konusunda, eee, yeterince çalışmıyorsun Sezge, sen, e, bu ilişkide yeterince vermedin, e, Ayşe, İşte sen Ee, bu konuda yapman gerekeni yapmadın. Bunu anlatan gezegendir Satürn. Ve, e, şöyle der, seni sınıyorum çünkü senin bununla ilgili öğrenmen gereken bir ders var. Sen bu dersi aldıktan sonra sana öyle ödüller vereceğim. Seni öyle yükseklere taşıyacağım. Seni o kadar tepelere çıkartacağım ki bir daha oradan inmeyeceksin. Bir daha o konularla ilgili dibe vurmayacaksın. Yani en zorlandığın, en sınandığın alanda en güçlü olma fırsatını, e, veriyor Satürn bize. Bundan daha güzel bir şey olur mu? Bundan daha güzel bir haz olur mu? Bir insan yolculuğunda hmm, bundan daha müthiş bir şey olur mu ya? Yani tamam, e, iyicil gezegenler bize gerçekten, e, bir sürü fırsat veriyor, bir sürü şans veriyor. E, bize iyi geliyor, ruhumuza iyi geliyor, hayatımıza fırsatlar veriyor, okey, ama Satürn'ün girdiği yer, Satürn'ün dokunduğu yer, e, bizi farklı bir noktaya taşıyor. Bu bir kesindir ya, bizi güçlendiriyor. Satürn ve Plüto, e, ben çok önemserim ve severim. Çünkü dibe vurduğunuz yerden, sınandığınız yerden, zorlandığınız yerden inanılmaz noktalara taşır sizi. Siz yeter ki evrenin, e, size vermeye çalıştığı mesajları alın, kabul edin ve ona göre davranın. Ders çıkartın yaşadığınız olaylardan, sınanmalardan, sıkıntılardan, sıkışmalardan, sorumluluklardan ve zorlanmalardan. İnanın bana, e, Satürn her zaman, yani transitte devam ediyor burçlardan. İşte iki buçuk yıl bir evimizde kalıyor, bir alanımızda kalıyor, bir yaşam alanında kalıyor ve o konularla ilgili bizi sıkıştırıyor, zorluyor, sorumlulukları bindiriyor. İşte yer yer perişan ediyor bazı dönemlerde. Ama siz gerekeni yaptığınızda, çalıştığınızda, çabaladığınızda, emek verdiğinizde ahlaklı, dürüst, eee, ahlaklı, dürüst, çalışkan, erdemli bir şekilde davrandığınızda, iyilikten yana olduğunuzda ve evrenin size vermeye çalıştığı mesajı algıladığınızda ve o hatayı düzelttiğinizde o kadar kalıcı başarılar veriyor ki, o kadar, eee, yüksek konumlara getiriyor ki sizi. Bir daha zaten, e, o konularda artık sarsılsanız da, o konularla ilgili problemler yaşasanız da bir daha size bir şey olmuyor. Bundan güzel bir şey var mı ya? Öyle. Yani Satürn çok önemli. E, bunu her fırsatta anlatıyorum ve uzatıyorum da biraz, kusura bakmayın. E, ama, e, karmanın lordudur Satürn. Ne ekersen onu biçersindir. İlahi adalettir. E, hayatta şu yaptığım hareketin bile bir etkisi vardır ve bu etkiler silsilesi bana geri döner. Bu.
Yani Satürn bunu en başta sağlayan gezegendir. Tabii ki de evrenin bir düzeni var. Bütün gezegenler işin içinde. Bütün, e, enerjiler bunun içinde. E, bütün, e, hür irade bunun içinde. Bütün düzen bunun içinde. Bütün ilahi güç bunun içinde. E, ama Satürn bunu en başta sağlamaya, e, yani sağlamaya çalışan demeyeceğim, sağlayan gezegendir. En birinci, e, rol oynayan gezegendir. E, o yüzden Satürn önemlidir. Satürn'ü severiz. Satürn kalıcılık, istikrar, e, ve güç verir insana. E, beni öldürmeyen şey güçlendirir, e, dediğimiz noktada bu zaten Satürn ve Plüton'un için içinde olduğu, e, bir cümledir diyebilirim. Onun özetidir diyebilirim. Neyse, amma uzattım ya. Şimdi Satürn Retrosu olacak arkadaşlar. Bu Satürn Retrosu'nun olayı nedir ne değildir? Satürn Retrosu ile ilgili bir şey paylaşmadım, bir şey anlatmadım. Bununla ilgili video çekmek istedim. Satürn'ü her zaman önemsediğim için ona olan <laughs> saygımdan video çekmek istedim. Post, e, yayınlamadım. Plüto Retrosu ile ilgili, e, şey yaptım. E, post yayınladım çünkü birazcık Plüto, e, daha kolektif çalışır. E, yani Plüto, e, biraz dönemi etkiler. Çok uzun yıllar, e, bir burçta kaldığı için. E, ama onunla ilgili de bir post yayınladım. Onun retrosu da, e, başladı. Artık böyle yaz dönemi ard arda retrolar silsilesi şeklinde geçecek. Şimdi yirmi üç Mayıs iki bin yirmi birde Satürn retro hareketine başlayacak ve ne zamana kadar? on bir Ekim iki bin yirmi bire kadar, e, retrosuna devam edecek. Satürn bir burçta iki buçuk üç yıl kalır ve her yıl mutlaka böyle bu işte kaç ay oluyor? dört beş ay, e, bir retro, e, hareket yapar. Bu ne, bu ne yapar bize? Şimdi Kova burcunda ya Satürn, biliyorsunuz iki bin yirmiden beri, e, Kova burcunda on üç dereceye kadar ilerledi. yirmi üç Mayıs'a kadar on üç dereceye kadar ilerlemiş olacak. E, buradan gerileyecek, geri pozisyonuna gelecek altı dereceye kadar, on üç dereceden altı dereceye kadar gerileyecek bu kadar bu süreç içerisinde. İşte yirmi üç Mayıs'tan on bir Ekim'e kadar. E, bu süreç neyi getirecek bize? Bir kere şimdi bu, e, Satürn burada bize Kova burcunun, e, temsil etmiş olduğu alanlarla ilgili sorumluluklar, e, bindiriyor, sıkışmalar, bununla ilgili yeni farkındalıklar belki bizi zorluyor, bazı şeyleri yapılandırıyor hayatımızda ve Satürn biliyorsunuz gerçekleştiren gezegendir. Bazı şeyleri gerçekleştiriyor hayatımızda, bize sorumluluklar vererek bazı şeyleri yapılandırıyor hayatımızda. Ee, bizi sınıyor, sıkıştırıyor biliyorsunuz ki. Ve bu hareketine iki bin yirmi üçe kadar devam edecek. Retro olduğu dönemde ne yapar? Biraz bu sıkışmalar, sorumluluklar hafiflemiş gibi görünür. Yani, e, bu kova işte Aralık'tan beri yaşadığınız, e, sıkıntılar, sıkışmalar, işte zorlanmalar rahatlayacak bir süre boyunca.
Bu Ekim'e kadar olan süre boyunca sanki, e, artık bizi zorlamıyormuş gibi, e, artık bizi sıkıştırmıyormuş gibi, e, bir hal, tavır sergileyecek Satürn. Ama aslında bu süreç <coughs> yani bizi bir tık rahat bırakacak. Ama aslında bu süreç şu demek oluyor. Bu yaşadığım zorluklar, e, bu işte bu kova hangi evimizdeyse, bu yaşadığımız zorluklar, bu yaşadığımız sıkışmalar, problemler bana neyi öğretmeye çalışıyor? Bu olaydan çıkarmam gereken, e, ders ne? Bu konu bana ne yapıyor? Ben ne yapmalıyım? Nasıl bunun üstesinden gelmeliyim? E, ben böyle böyle davrandım ama doğru muydu? E, bu olaylar benim başıma geldi ama buradaki mesaj ne? E, bu bana ne anlatmak istiyor? Ben ne yapmalıyım gibi bu yaşadığımız sürecin, bu yaşadığımız döngünü, döngünün, e, bir muhakemesini yapacağız kafamızda. E, sanki böyle bir rahat kalmışız da artık bu sorumluluklar yokmuş gibi bir hafifleyecek bu süreç. E, zorlanmıyormuşuz gibi hissedeceğiz. Yeniden düşüneceğiz. Bazı şeyleri yeniden ele alacağız. Belki bu yaşanan geçmişte, bu, e, süreçte yaşanan olayların, e, etkileri hayatımıza yansıyacak. E, bu hayatımıza yansıyan konulardan bir çıkarım yapmak durumunda kalacağız gibi bir süreç bizi bekliyor. E, zaten bütün retro dönemleri bir geçmişe dönüp bazı şeylerin muhakemesini yapmak, düşünmek, tartmak, karar vermek, e, ben ne yaptım, bu olay neydi, niye böyle oldu, niye bu benim başıma geldi? Yani Satürn Retrosu'nda benim önerim bu olabilir. Yani bu olay neydi? Bu yaşadığım olaylar bana ne getirdi? Ee, benim buradan çıkartmam gereken ders ne? Ben böyle böyle davrandım ama böyle böyle mi davranmalıydım acaba gibi böyle farkındalıkla geçireceğiniz bir süreç olacak ve bir tık nefes alacağız. Sanki o sorumluluklar bizim üzerimizden bir tık, e, kalkmış gibi hissedeceğiz. E, bu tür şeylerin, e, bu tür düşüncelerin, bu işte kova hangi evinizdeyse bunlarla ilgili e, düşünün, taşının, bir bakın bakalım evren ne yapmış size, hayatınızda neyi yapılandırmış, neyi sağlamlaştırmış, neyi bozmuş, ne konuda size sorumluluk vermiş, neyi sıkıştırmış, siz ne yapmışsınız, etrafınızda neler olmuş, bununla ilgili düşünme, taşınma süreçleri olacak gibi görünüyor. Eee, bir açıdan da, e, yani bazı haritalarda, e, bir tık daha zorlanmalar olabilir retro pozisyonunda. Şöyle olabilir o da. Şimdi Satürn bir evden geçerken evet, e, sıkıştırıyor seni, sorumluluk bindiriyor ama bazı şeyleri de önüne veriyor, gerçekleştiriyor. Örnek veriyorum. E, Bir projede çalışıyorsun, bir iş yapıyorsun. Bu projeyle ilgili sıkışıyorsun. Sürekli işte patronun zorluyor, bilmem ne yapıyor falan filan böyle. Sürekli sorumluluk, sorumluluk, sorumluluk. Ama ne oluyor Satürn düz, düz seyrindeyken? Tamam, sıkışıyorsun, zorlanıyorsun, e, sınanıyorsun ama projeyi sonuca da ulaştırıyorsun. Yani bazı şeyleri de gerçekleştiriyor Satürn. Ama retro dönemlerinde bir şeylerden sonuç alamamaya başlayabiliriz. Mesela sıkışıyorsun, sorumluluklar gene üstünde ama olay ilerlemiyor mesela, proje ilerlemiyor. Ee, bu da seni darlıyor olabilir. Anlatabiliyor muyum? Daha çok zorlanıyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. Çünkü Satürn e, ödülünü de vermiyor. Sen emek veriyorsun, çalışıyorsun, işte mücadeleye devam ediyorsun. Retro diye Satürn yok olmuyor orada. İşte sen sorumluluklarını yerine getiriyorsun falan filan ama bir türlü ilerlemiyor, olmuyor. İşte sonuçlanmıyor, oturmuyor filan gibi düşünebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de daha çok zorlanıyormuşuz gibi bir hisse kapılabilirsiniz. Ama bu sürecin geçici bir süreç olduğunu ve hayatımızda bu farkındalıkla ilerlememiz gerektiğini, bunun farkında olarak devam etmemiz gerektiğini, böyle bir düşünme, tartma, ölçme, biçme süreci olduğunu fark edersek daha iyi olur. Bu videoyu da zaten bu yüzden çekiyorum. Burç bazında bir şey anlatmayacağım. Çünkü zaten hepiniz <laughs> eminim Aralık'tan beri, Kova burcuna girdiğinden beri hangi konularla sınandığınızı ve sıkıştığınızı gayet iyi biliyorsunuzdur. Ee, o yüzden bence bunu anlatmama gerek yok. Ee, çünkü insan Satürn'ün verdiklerini de aldıklarını da e, unutmuyor. E, bu yüzden de özel Satürn. Şimdi burada bir şey daha söylemek istiyorum. Buraya kadar böyle, burayı anladık. Böyle bir süreç bizi bekliyor. Şimdi burada retro döneminde bir de şöyle bir şey olur. Satürn retrosunda karşıt evine, yani mesela şimdi şu anda Satürn retrosu, e, Satürn sizin işte sallıyorum ikinci evinizde ilerliyor ya. İşte sizi parasal konularla ilgili sıkıştırıyor, zorluyor falan filan. Retro pozisyonunda olduğunda Satürn karşıt evindeymiş gibi hareket eder. Yani Satürn sekizinci evindeymiş gibi hareket eder. sekizinci evde, evinizdeymiş gibi hareket eder. Tam karşıt evinde. Yani Satürn birinci evinizdeyse yedinci evinizdeymiş gibi. ikideyse sekizdeymiş gibi. üçteyse dokuzdaymış gibi. dörtteyse ondaymış gibi. beşteyse on birdeymiş gibi. altıdaysa on ikideymiş gibi. Ya da tam tersi şekilde öyleymiş gibi çalışır. Oraya bir vurgu yapar. Orayla ilgili sorumlulukları arttırır. Yani sizin on iki, ikinci evinizde transit halinde ya normalde Satürn, e, retro pozisyona girdiği süre boyunca sanki Satürn sekizinci evinizdeymiş gibi sizi sıkıştıracak. Oraya bir e, Nasıl? Oraya bir atış yapacak gibi düşünebilirsiniz. Yani bu sefer kazancınızla ilgili değil de ortak paralarla ilgili, kredilerle, işte alacak verecek borçlarla, e, sekizinci ev konuları böyledir ya, ya da mesela sağlık problemleri, ameliyatlar gibi konularla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Bunlarla ilgili sıkışmalar, yapılanma, e, ne bileyim zorlanma, sorumluluklar gibi konular e, gözle görülür şekilde hayatınıza girebilir ve bunlarla uğraşmak durumunda kalabiliriz. Yani Satürn karşı evdeymiş gibi davranır retro dönemlerinde. Bunu da bilirsek iyi olur. Buna göre de e, hareket edelim. Onun dışında e, bir de şöyle bir durum var. E, bu retro halindeyken on yedi Haziran'da şey olacak. Ee, Uranüs'le karesi olacak. Biliyorsunuz Satürn-Uranüs karesi var iki bin yirmi bir boyunca. Bununla ilgili zaten bir video yayınlamıştım. İzlemediyseniz bayağı e, arkalarda kaldı. iki bin yirminin sonunda çekmiştim galiba. Ona da dönüp izleyin. E, yani haritanızda Satürn ve Uranüs'ün olduğu alanlarda bir radikal değişiklik, bir düzen değişikliği olacak. Mevcut düzenin yıkılması şeklinde çalışacak ya. Bu mesela Haziran'da da tetiklenecek. E, retro sürecinde olduğu için çok ciddi zorlanma olmayacak Haziran'da. Şubat'taki ve Aralık'taki e, açılarında Satürn-Uranüs karesinin kesinleşmesi açılarında e, daha güçlü ve daha ret, net, radikal etkiler aldık. Ama Haziran'da e, retrodayken olacağı için Şubat'ta yaşadığınız olaylarla ilgili de belki bir e, oraya bir atıfta bulunabilir e, Satürn retrosu. Çünkü Şubat ayında, Şubat ayı boyunca ekstra etkiliydi. Haritanızda on üç derece Kova ve e, unuttum şimdi on üç müydü? Yani on yedi Haziran'daki on üç derece Kova ve on üç derece Uranüs arasında olacak. E, Şubat'taki işte yedi sekiz derecedeydi galiba. E, Kova ve Boğa hattında olacak bu e, kare açı. E, oldu yani Şubat'ta oldu. Bir dakika. Neyse işte. Ona da bir atıfta bulunabilir. Belki o konuların tekrar gündeme gelip o retroda olacak ya çünkü Satürn. O konuların gündeme gelip o konularda e, tekrar bir dürtülme, tekrar bir sıkıştırılma e, şeklinde tezahür edebilir. O yüzden bir e, bir dönün bakalım Şubat'ta ne neler oldu. E, tabii dereceler tetiklenmediyse böyle bir etki almamış da olabilirsiniz biliyorsunuz. Her zaman dereceler önemlidir. Ee, ve on üç derece Kova'dan altı derece Kova'ya kadar gerileyeceği için özellikle on üç altı derece arasında gezegenleriniz varsa retrodan da ekstra bir şekilde tetikleneceksiniz. O tekrar o gezegenler tetikleneceği için ee, tekrar bir e, etki, fazladan bir etki, bu anlattıklarımın fazlası şeklinde bir etki söz konusu olabilir ee, gibi görünüyor.
İşte bu e, Kova'da, Boğa'da, e, Kova'da, Boğa'da, Aslan'da ve Akrep'te on üç ila altı derece arasında gezegenleriniz varsa sanki bu, bu retro sürecinden de bir ekstra fazladan etki alırsınız gibi duruyor. Ee, ondan sonra Satürn tekrar ilerlemeye e, ve tekrar işte on bir Ekim'den sonra tekrar bizi e, sıkıştırmaya, sorumlulukları e, üstümüze göndermeye ama bir yandan da bazı şeyleri gerçekleştirmeye, kalıcı ve istikrarlı e, yapı taşları hayatımıza katmaya devam edecek. Satürn'den korkmuyoruz, Satürn'ü seviyoruz. Ee, onun olmadığı yerde hiçbir şey gerçekleşmez. Ee, İnşallah bütün e, Satürn derslerinden muzaffer bir şekilde ayrılır. Ee, çok güçlü noktalara gelirsiniz sınandığınız konularla ilgili. Hepimiz inşallah öyle oluruz. Satürn Retrosu ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Danışmanlık için bana Instagram'dan D M'den ulaşabilirsiniz. Sezge Sevge Saydam. Kanalıma abone olursanız, destek olursanız çok memnun olurum. Ee, bu kadar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın.